İki katlı yeşil kovanın boyunca kar var. Karın içinde. Halen daha kar yağıyor. Şubat'ın 13'ü. Ve benim güzel kızlarım içeride. Sapasağlam. Kasım'ın 24'ünde yine bu şekilde kar yağmıştı başına. O zamandan bu zamana bir kez bile dışarı çıkamadı. Şurada sıkı salkımdalar. Mart'ın sonuna kadar da uçamayacak. Ama hala taş gibi maşallah. Bakın ayağıma, bu arı çift katlı. Yeşil kovan.